Herkese merhabalar. Umarım bugün yeterince su içmişsinizdir. Bugün sizlere çok güzel bir arkadaşla sesleniyorum. Büyük ihtimalle 15'ten daha büyük, 16 yaşlarında falan. Aynı zamanda babamın bana aldığı ilk saz. Gördüğünüz gibi normal bir klasik gitar. 1/4 boyunda. En küçük boy. Şurada ufak bir çürüğü var. Benim gibi, senin gibi, hepimiz gibi. Ufak bir spoiler geldi. Orayı duymadınız. Normal bir klasik gitardı. İşte sonrasında şuraları şey yaptım, biraz boyadım falan, öyle bir modifiye derken iş başka yerlere evrildi. Daha farklı şeyler öğrendikçe gitar üzerinde farklı deneyler yapmaya başladım. Engin Topuz Kanamış'ı öğrendim. Erkan Oğur'u tanıdım. Müzikler falan filan, artık gitar bir şey olmaya başladı. Yani bir şeyler yapalım. Bir de evi artık zuhal müziğe çevirdiğim için takıma sürekli yeni oyuncular ekleniyor. Bu da artık ilki bir köşeye atıldı ve hiç yüzüne bakılmıyor uzun zamandır. Abi zaten gitar var şimdi. Bu da boşta durup duruyor. Bir şeyler yapalım, modifiye edelim. Şimdi çok fazla laf salatası yapmadan telleri gösteriyorum. Bu teller bağlama teli. Bildiğiniz bağlamada kullanılan tek tek o ince tellerden bir tanesi bam tel, o da en incelerinden. Evet, yani özet olarak bağlama tellerini gitara taktık, 6 telli. Akordu nasıl? Olay zaten burada. Hemen göstereyim, sizlerle paylaşayım. Oğur sazı. Erkan Oğur inanılmaz bir deniz. Oğur sazı gerçekten müthiş bir buluş. Şöyle gördüğünüz gibi iki tane. Umarım güzel görünüyordur. Sol, Kürdi yapmak isterseniz fa'ya çekiyorsunuz. Sol, mi, la, do, la, re şeklinde. Oğur sazının akort sistemi bu şekilde. Nasıl tınlıyor hemen bakalım. Çok hoş. Gerçekten çok güzel. Engin Topuz Kanamış Erkan Oğur'a bunun nasıl çalınacağını sorduğunda o kendi kendini çalar demiş. İnanılmaz bir şey. Tabii çalmak ustalık ister. Ben de elimden geldiğince akort gitmiş yine bir şeyler karalayacağım.
Odam kireç tutmuyor, kumunu kakmayınca sevda baştan gitmiyor. Sarılıp yatmayınca. Baba ben derviş miyem? Hırkamı giymiş miyim? Ben sevdim eller aldı, niye ben ölmüş müyüm?